Yenikan Akademi Logo Go 3 Stok İşlemleri Menüsü. Merhaba. Go 3 masa üstünde stok ile ilgili girişler iki ayrı yerde yer almaktadır. Birincisi tüm kart tanımlamalarının bir araya toplandığı ana kayıtlar kartlar klasörü. İkincisi stok işlemleri klasörü. Ana kayıtlar kartlar altında stok klasörüne giriş yapıyoruz. Bu sayfada birim setlerini, malzeme kartlarını, malzeme sınıflarını, malzeme özelliklerini ve ek vergi gibi kart tanımlamalarını yapabiliriz. Stok işlemleri menüsünde ise hareketler klasöründe satın alma ve satış siparişleri, irsaliyeleri, diğer malzeme fişleri, maliyet dağıtım fişleri, satış promosyon, satış provizyon dağıtım fişleri yer almaktadır. Hareketlerin göründüğü pencereler klasik görünümünü korumaktadır. Açılan menünün adres çubuğundan bir üst düzine çıkarak incelemeye devam ediyoruz. Hareketler klasörünün dışında işlemler ve maliyetlendirme işlemi menüleri yer almaktadır. Analizler, durum bilgileri, dökümler, tablolar, seri lot numarası raporları, seçenekleri ise bizlere stok işlemleri ile ilgili raporlamalar sağlar. Teşekkürler.